Tekrar selam. Yeni kanaldan tekrar selam arkadaşlar. Şimdi elimizde iki tane What If serisinden videomuz var. Onları izleyeceğiz. Daha önce izlemedim. Şimdi izleyeceğim sizinle beraber. Bakalım What If serisinde bu sefer karşımızda neler var. Kısa video olacak. bir iki dakikalık iki tane video izleyeceğiz efendim. E, söz verdiğimiz gibi her akşam saat sekizde kanala yeni video geliyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın efendim. İyi seyirler. Şimdi ilk What If serimiz What If uh, Upgrade Titan T V Man Coming Episode elli yedi. Upgrade edilmiş Titan T V Man elli yedinci bölümde gelseydi ne olurdu? Part bir konulu videomuz. bir dakika yirmi bir saniye. Buyursun. Au, şu sahne. <laughs> Oh. <laughs> Fan made yapımı. Yani herkes böyle başlar. Fan made yapımı, güzel bir fan made yapımı. Hint dizisi gibi bakışmalar başladı hatta. <laughs> Ne oluyor lan? Oh. <laughs> What If serilerine bayılıyorum böyle What If serilerine ya. <laughs> Direkt nasıl girdi? Yani What If serileri böyle böyle şey beklemiyordum ama yine de listede bu var, bunu izleyeceğiz. Part iki ee, devam efendim. Güzel girdiler birbirlerine. <laughs> Şu sahne. <laughs> Ateş edecek. Güzel bir teori aslında. Oh. Aa böceği. Oha, o böcek o kadar büyük müydü lan?
Yani güzel bir teori ama gerçekten e, güzel bir teori hani. Animasyon konusunda daha yeni bir arkadaş olsa da güzel sırıtıyor. Şeyi çok beğendim ben. Ee, teoriyi beğendim yani. G-Man burada kaçıp gitse daha tatlı olabilirdi belki ama ee, güzel, beğendim yani, ben teoriyi beğendim. Yani e, ye- bir yeni yeni bir arkadaş, yeni başlayan bir arkadaş güzel bir animasyon yapmış. Animasyon konusunda elbette daha başlangıç seviyesinde ama şu var de, e, teori konusunda hani bu olabilir. What if teorisi konusunda gerçekten çok tatlı bir e, ilerleyiş. Özellikle e, kolunu orada sokup Titan e, Titan'ın arkasından bıdığı alması falan filan güzel bir düşünce. Hani e, animasyon tarafı yeni ama fikir tarafı muazzam. E, kendini geliştirdikten sonra çok daha tatlı işler ortaya koyacağından ben adım gibi eminim. Listede bu vardı. Bu yüzden bunu izledik. Umarım hoşunuza gider. Liste devam edecek. Listeyi bilmeyenler arkadaşlar için bir önceki e, kanalın bir önceki videosunda listeyi paylaştım zaten, biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay.